Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'dan İkizler bölümünün ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun açınca ben hemen videoyu başlatacağım. Burada arkadaşlar duvar kağıdım var. Sesi biraz açık, kısalım. Kıstık. Bakın arkadaşlar, bir tane küçük okuldan çıkmış, her yere gidiyor. Havaalanına, çiftliğe, ondan sonra şehre, hastaneye. Kaykayla geziyor işte her yere. Arkadaşlar bugün ikizlerin 3. bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar ikizler bölümüne elveda. Çünkü arkadaşlar ikizler bölümünün final bölümü bugün. Evet arkadaşlar, neyse arkadaşlar çok güzel bir video olacak. Oyun açılınca ben size söylerim. Evet arkadaşlar, oyun böyle kendiliğinden açıldı. Şimdi arkadaşlar diğer açılmasına kadar biz de o zaman konuşalım. Evet arkadaşlar, bugün ikizler bölümünün finali. Size birkaç tanesini anlatayım. Mesela kardeşler ayrılacak mı? Bence ayrılmayacak. Bence ayrılacak, ayrılmayacak mı? Siz arkadaşlar onu yorumlara yazın. Derken arkadaşlar açıldı. Arkadaşlar şimdi biz kendi evimize gidelim. Evet arkadaşlar, videoyu donduruyorum burada ve evimize gidene kadar başlatmayacağım. Yok ben ne dedim ya. Ha, şimdi videoyu ben donduracağım. Evde açılacak mı? Neyse arkadaşlar boş ver. Onu yapacağım işte. Şimdi yapıyorum. 1, 2, 3. Tam basayım dedim arkadaşlar. Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar başlıyoruz o zaman. İkizler bölüm 2. İyi seyirler. Sabah olmuş. Şu pısırıkın haberi olmadan ben bari kahvaltı hazırlayayım. Allah'ım ya. Pısırık uyuyor. İyi ki pısırık uyuyor. Ben küçük kardeşimin adını pısırık koydum. Pısırık'a ne yapayım ya? Şaka yapayım. Evet arkadaşlar diyorum ya. Evet. Of. Bugün de yumurta yapacağım ya. Canım çok sıkıldı. Uyuz kardeşim de uyanmıyor neyse ki. Evet, tabağı da alayım. Allah, bu ışığı açmayı unutmuşum. Çok aydınlık oluyor ev. Ben de aydınlık yerleri çok severim. Evet, bu yumurtayı tabağa koyalım. Çok güzel oldu. Şimdi bu suyu içeyim. Burada kalmış. <laughs> Şimdi bunu buraya koyalım. Ben kardeşimin kavga etmesinden artık bıktım ya. Sürekli kavga, sürekli kavga. Sürekli bir kardeşim hep kavga çıkarıyor. Bardak nerede? Bardak yok. Bardağım yok. Aa, bardağım. Bardağım nerede? Bardağım burada mı? Yok. Bardağım nerede? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Oo, hepsi kardeşimin yüzünden. Kardeşimin yüzünden değil aslında. Aa, bardağımın içine girmiş, sepetin içine. <laughs> Arkadaşlar yani bizi izleyenler <laughs> öyle olmuş işte. Bardakları alayım ben de o zaman. Bugün ne içelim ya? Heh, meyve suyu içelim, çok iyi olur. Şöyle koyalım bardakları. Meyve suyu alayım koyayım. Tembel kardeşim de uyanayım, tembel. <laughs> Neyse. Kahvaltı hazır.
Yahu annem gibi söyleme ya. Üf, neyse tamam yiyelim. Nam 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 nam. Nam nam. Şu yemeği de bir türlü yiyemiyorum. Nam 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 nam. Aa sonunda. He oyuncaklar oynayacağım. Odayı mı dağıtacaksın? Sakın dağıtma. Oyuncaklar oynarken hep odayı dağıtıyorsun. Ben biliyorum. Sen de o zaman neden o annemin kötü kokan parfümünden sıkıyorsun? O bir kere parfüm de çok değerli elmas. Annem onu bize emanet verdi. Bizim çok iyi koruyacağımız san, tamam mı? Sen de hiç o parfüm sıkmıyorsun. Ha ha ne oldu? Sen de bıktım. Ben de senden. Ben o zaman kendi annemin yanına gidiyorum. Bütün eşyalarımı da alıyorum. Ben nasıl alacağım ya? Benim eşyalarım burada. Yok bunlar değil benim eşyalarım. Evet bunlar da bunlar da. Ben sepetimi alıp gidiyorum. Bu evden de taşınıyorum artık. Nasıl? Hayır gitmiyorsun. Ablan adına benim emrimde duracaksın. Emrin adına benim evimde duracaksın. Hiç de bile durmayacağım. Ben kendi takılarımı da alayım. Tacımı da aldım. Yok bu şeyimi de alayım. Parfümümü de alayım. Bu da neyse işte bunu da koyayım işte içine. Ha, ben evden gidiyorum tamam mı? Hayır gitme, seni yaramaz. Ben ne gidiyorum işte. Ben de kendi eve gideyim. Annemlerin ve ablamların evine gideyim. Of Allah'ım ya. Of Allah'ım ya. Üf, ben de bari bilgisayara bakayım. Hem televizyona bakarım hem de neyse. <laughs> Bu çok iyi olacak. Uf, annemlere geldim sonunda. Anne sana bir şey söyleyeceğim. Ne oldu kızım? Anne bir şey soracağım. Biz kardeşimle kavga ettik. Ben de buraya taşındım. Nasıl oldu kızım? Sen her şeyi olayları oluş sırasına göre anlat. Ya bakın pufuduk, ben de seni besleyeyim unutmuşum. Neyse ben seni besleyeyim. Pufuduk. Pufuduk ne yapacağız ya? Kardeşim bizim evimizde yaşayacak. Bilmiyorum ki. Nasıl oldu kızım? Hemencecik anlat. Hani bak şöyle oldu. Ben tam kahvaltı yapacaktım tamam mı? Ondan sonra ablam gel. Ondan sonra ben oyuncaklarla oynayacaktım. Ondan sonra ablam şey dedi. Yine mi odayı dağıtma dedi. O zaman da ben de şey dedim. Sen de hep annemin parfümünü sıkıyorsun dedin. Hiç sıkma dedim. Aa. Neden sıkmasın kız? Kızım sıksın parfümü. Oh. Ben de sıkmasın dedim parfümü. Tamam mı? Ondan sonra neden sıkma dedim söyleyeyim mi? Çünkü annemin parfümü çok kötü dedim. O da git evden defol dedi. Ben de küstüm onunla, geldim bütün eşyalarımı alıp. Kızım bizde yaşayamazsın, alan yok. Ne? Anne ben şimdi tek başıma mı yaşayayım?
Aha anne, ben tek başıma yaşayamam. Tamam kızım, sana bir eşya, bir yer yapacağım. Ama sakın bana bir şey demeyeceksin. Sakın da kızmayacaksın. Tamam anne, kızmam kızmam. Neden kızayım ki ben zaten? Burası mı? Evet kızım, orası. Yeni yerin orası. Oo tamam, neyse ya. Ben de koyayım eşyalarımı. Bütün eşyalarımı. Bir tane de burada sepette kaldı. Ha. Bunu da koyayım. Hı. Of. Hiç de istemiyorum zaten. Bu sepeti atayım mı atmayayım, evde kalsın, kullanırız belki. Sepetini de buraya koy kızım. Allah'ım ya. Sen neden geldin şimdi? Hani ben de ablamla yaşamayayım dedim. Madem onunla sürekli kavga edeceğiz. İyi yapmışsın kızım. Neyse. <laughs> Hamburger dans başlamış, onu izleyelim. <laughs> Tamam. Pufuduk ne yapacağız ya? Şöyle perdeyi de kapatalım. Pufuduk ne yapacağız ya? Bence bilmem. Sıkıntıdan içime fenalık bastı. Anne senin büyüyeceğini biliyor. Hemen küçül küçül. Oh tamam, küçüldün. Annem gelecek birazdan zaten kızım. Orada Pofuduk'u besliyor musun? Tabii ki anne, besliyorum besliyorum. Of tamam, neyse ben de sana yemek vereyim. Pufuduk. Pofuduk. Pofuduk yapalım. Arkadaşlar ben hemen Pofuduk'u getirip geleceğim. Arkadaşlar kızımızın kedisini, yani gözü kapalı olan bir tane kız vardı ya hani annesinin. Evet, o kızın arkadaşlar kedisini, kedisi mi köpeği mi ne işte, onu bulduk arkadaşlar. Çöplükteymiş. Neyse arkadaşlar, siz onu boş verin. Yani hemen arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. İşim çıktı, hemen geldim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar videoya başlıyoruz. Pufuduk, ben de bari seni besleyeyim. Sen en çok peynir seviyordun değil mi? Ye bakalım Pufuduk. Aferin sana Pufuduk. Neyse. Ben de oturayım. Ay, görmedim seni. Neyse. Ablam da zaten beni böyle umursamazdı. Diğer ablam. Neyse ben de bari Pufuduk'la biraz yatakta yatıp konuşacağım öylesine. Hemen ekran ablasına gider. Geldim ya. Kardeşime ben neden öyle yaptım ki? Düşün düşün. Neden öyle yaptım? Of. Of yeter. Ben kardeşimle barışmaya gideceğim. Hemen şöyle kıyafetlerimi değiştireyim. Uf. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Hemen kıyafetlerimi değiştir. Hemen kardeşimi alıp geleceğim zaten. Oo, tamam tamam, sakin ol. Ben hemen gideceğim, onunla konuşacağım. Aa, ışıkları kapatmayı unuttum. Onu da kapatayım. Şöyle.
Evet, şimdi gidebilirim. Hemen dedik, ben de gideyim o zaman. Merhaba kardeşim, ben geldim. Seni çok özledim. Sen yokken ev çok sessiz, sakin de. Seni çok özledim. Anne, kardeşimi geri almaya geldim. Lütfen sen benimle gel. Hayır, ben de annemle kalacağım. Lütfen yalvarırım gel lütfen. Zaten hiç kimsenin haberi yok bundan. Bir tek annemin haberi var. Ne? Benim haberim mi var bir tek? Neyse. Başka bir şey söyleyecek miydin? Hayır, söylemeyecektim. Bunları söyleyecektim. Kardeşim benim canım. Onu sürekli ben almalıyım. O sürekli benim yanımda durmalı. Ablamla ayrı yaşıyorsak da bile. Kızım haklısın. Bak kızım. Kızım bak, ablan çok haklı. Sen kardeşinle gitmelisin. Ne anne, sen de mi? Of, neyse ben gidiyorum. O sonunda bütün eşyalarını al da gidelim buradan. Tamam. Neyse ben eşyalarımı koyayım. La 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 la. Kızım sorun çözüldü. Kardeşin gidiyor. Tamam anne, ben biraz Pofuduk'la konuşacağım dedim. Pofuduk, duydun mu? Sorun çözülmüş. Evet, duydum. Tamam, o zaman eve gidelim. Görüşürüz kızlarım. <laughs> Görüşürüz anne. Görüşürüz anne. Tamam, çok şükür geldik işte. Ben bari kıyafetlerimi giyeyim. Zaten kıyafetlerimi de giymek istiyordum. Bu kıyafetten de sıkılmıştım. Oo, pijamalarla dolaşmak gibi bir şey yoktur. Oo, tamam, ben de o zaman sana barıştım değil mi? Tabii ki barıştın. Neden öyle dedin ki? <laughs> Şapşik. Aa, öylesine demek istedim işte. <laughs> Sen neden öyle konuşuyorsun <laughs> diyerek. Canım öyle istedi. Var sende var ya psikopat sorunlar oluyor bazen. Hayır, öyle olmuyor. <laughs> O zaman neden böyle diyorsun? Canım istiyor, tamam mı? Tamam. Canım ne istiyorsa o. Zaten herkes de canı yönetiyor ya. Benim canım şunu istiyor. Benim canım bunu istiyor. Heh, mıy mıy. Tamam. Geldik. Akşam oluyor. Biz de bari yatalım. Tamam, iyi geceler. İyi geceler. Sona ermiştir.